List box. Bakın şurada listele diye geldi. Şu anda ne yaptım? Onu da çağırmış oldum. Tekrar çalıştırıyorum. 1 dedim. Kaydet. Birinci sayım 1'miş. 2, 2'ymiş. 5, 4, 8. Güzel. İlerlemesi iyi. Bakalım. Bakın son sayıyı ne yaptı? Ben hangisini son girdiysem onu değiştiriyor. Şu anda 7 yapacağım. Bakın son sayım 7 oldu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda bu kısım doğru bir şekilde çalışıyor. Yalnız form çok küçük olmuş. Şunu birazcık daha şöyle büyütelim. Ondan sonra burada diğer yapacak olduğumuz şey ise silme işlemi. Silme işlemi için ise şöyle yapacağım. Şimdi öncelikle ben buraya gelir gelmez silme işleminde ne yapmam lazım? Listbox'ımı her zamanki gibi temizlemem gerekiyor. Listbox'ı temizlemezsek ne olur? Onu da size göstereyim. Şuraya geliyorum. Açıklama satırına çeviriyorum. Çalıştırıyorum. 1 diyorum. Kaydet diyorum. Bakın yazdı. Gördünüz mü? Tekrar ediyor. 5 yazacağım. Gördünüz mü? Tekrar etti. Bu işlemlerde her zaman butona basıldığında bir önceki işlemleri ne yapmamız lazım? Temizlememiz lazım. Şimdi ilk başlangıçta temizleme işlemini gerçekleştirdik. Sonra diyeceğim ki sayacım küçük veya eşitse kaça? Sıfıra. O zaman ne olsun? Sayaç eşittir 0 olsun. Yani sıfırdan daha küçük bir değer almasını istemiyorum. O yüzden hani adam mesela hiçbir sayı değeri girmeden silebilir ya da bir şey girer girer sonra sıfıra kadar silmesi gerekebilir. Hatta daha da aşağıya silebilir. Bunun önüne geçebilmek için ne yapıyorum? Burada sayacı sıfırdan da aşağı olmasını engelliyorum. Bunu engelledikten sonra yapacak olduğum diğer işlem, ben buraya tıkladığımda ne yapılmasını istiyorum? Son kaydın silinmesini istiyorum. Benim kayıtlarımın sayısını arttıran şey ne? Sayaç. O zaman ben sayacı azaltırsam, bir tane azaltırsam ne olur? Aslında oradaki işlem temizlenmiş olur. Burada aynı zamanda ne yapacağım? Tekrardan şu list box'ın listelemesini, text'i temizlemesini ve fokus atmasını isteyeceğim. Aynı zamanda şu label'ın da görüntü olarak tekrardan buraya gelmesini isteyeceğim. Şimdi bir çalıştıralım bakalım.
1 kaydet, 2 kaydet, 3. Üçüncüyü kaydettim. Şimdi sildim. Burası gitti. Burası hala 3 diyor. Ama artarken herhangi bir sıkıntı yok. Bunun yerini değiştirmemiz gerekiyor. Neyse şimdilik kalsın. Daha sonra işlemde ise şunu düşündüm. Bir tane daha label koyacağım çalışma ekranına. Daha sonra buradaki label'a da şunu yapacağım. Buradaki işlemde yer alan, daha doğrusu içerisindeki yer alan sayılardan tek olanları toplattıracağım. Mesela hemen geldim, işleme tıkladım. Şurada aynı zamanda şeyde de label'ı tekrardan temizleyelim. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle benim burada ne yapmam gerekiyor? Teker teker dizinin tüm elemanlarına bakmam gerekiyor. Teker teker dizinin tüm elemanlarına baktıktan sonra ben burada şey yapacağım. Tek olanları ayıklayacağım ve bunları toplama işlemini alacağım. Şuraya bir tane de toplam diye bir değişken tanımlıyorum. Bunu da while döngüsüyle yapalım. Şimdi gençler, while döngüsünün çok önemli bir konusu var. Siz hep for alıştığınız için for'da hep for diyorsunuz, tab tab diyorsunuz. Kendisi bir değişken tanımlıyor, bir sayaç tanımlıyor. Sonra bu sayaca bir şart koyuyor. Bu şartı tabii siz yazıyorsunuz ama şu kısmı hep atlıyoruz. Siz bunu otomatik geldiği için çok bu kısma odaklanmıyorsunuz ama bizim bütün olayımız nerede dönüyor aslında? Bu sayacı arttırmakta dönüyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Benim bu while'da bir döngü değişkeni oluşturmam lazım. Mesela buraya da döngü diyeceğim. Atıyorum tabii ki. O da sıfırdan başlasın. İşte bu döngü değişkenim küçük olduğu sürece kaçtan? Sayaçtan. Neden sayaç? Sayaç aslında benim dizimin boyutunu vermiyor mu? Evet. Ama ben burada yine adamın boş bırakma ihtimalini düşünerek sayacı alıyorum. Çünkü integer diye tamam 10 elemanlı bir dizi tanımladık ama adam 10. elemana kadar değişken girmezse bu bize veri okurken içerisinde hiçbir şey olmadığı için bir problem çıkartacak. O yüzden bu adam nereye kadar değer girdiyse diziye, oraya kadar ne yapmamız gerekiyor? Gitmemiz gerekiyor. Şimdi yazıyorum if benim bir sayının tek mi çift mi olduğunu bulabilmem için o dizinin içerisindeki oradaki sayıyı ne yapmam lazım? Matematiksel olarak mod işlemini almam lazım. Kaça göre modunu alacağım? İşte burada 2'ye göre modunu alacağım ve bu işlemin sonucu sıfırsa ne yapacak? Bana çiftleri verecek. Ama 1 ise bana neyi verecek? Tekleri verecek. İşte zaten benim istediğim de ne? Tekler. Tekler olduğu için ben geliyorum şuraya toplam diyorum. Eşittir. Sayıların nesi? Döngü olanı ve hatta şuraya bir de ne demem lazım? Toplam demem lazım değil mi? Toplamı dikkate alarak toplamasını istemem gerekiyor. Bunu aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Toplam artı eşittir sayılar köşeli parantez döngü şeklinde yapabiliriz. Tabii ki bunu yaptıktan sonra birçoğumuzun unutmuş olduğu şey sayaç diyorum. Döngü elemanını ne yapmamız lazım? Arttırmamız lazım. Döngü elemanı arttırmazsak ne olur? Bu koşul sonsuza kadar geçerli olur. Sonsuza kadar da geçerli olduğu için ne yapacaktır? Sürekli çalışacaktır. Hep de döngü sıfırda kalacaktır. Ve kısır döngüye girecektir burada program. Hiçbir zaman programımızın kısır döngüye düşmesini istemeyiz. Daha sonra buradaki while işimiz bittikten sonra da label 2'ye deki text'e şunu yazdıralım. Girilen tek sayılar toplamı. Biraz uzun oldu ama şuraya da toplam diyelim. Evet, hatta bu uzun olduğu için şunu şöyle alırsam çok daha iyi olur gibi geldi bana. Şimdi çalıştıralım bakalım programımızı. Bir sayısını kaydettim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10'a kadar kaydettim. Hatta 10.'yu vazgeçtim. Kaç olsun? 4 olsun diye kaydettim. Bakın 4'e dönüştürdü. Sonra işlem dedim. Yine bile boyu yetmedi. 25. Bakalım doğru mu? 1, 3 daha 4, 9, 9, 7 daha 16, 16, 9 daha 25. Evet, programımız doğru bir şekilde çalıştı. Evet gençler, burada yapılacak olan işlemlerimiz bu kadar. Şimdi size örnek sorular hazırlayacağım. Hem bunu yapacaksınız hem de bu örnek soruları gerçekleştirerek yapmış olduğumuz çalışmaları pekiştireceksiniz.